Miraç Poyraz anneciğim bak kuzular orada. Gel bak. Aa. Kuzular orada. Nerede kuzular? Orada anneciğim, git bak bakalım kuzulara. Aa. Aa. Gel gidelim gel. Ellerimi tut bakalım. Bay bay yap kuzulara. Bay bay yap. Aferin. Hadi gidiyoruz başka bir yere. Miraç Poyraz anneciğim biz nereye geldik? Dereye geldik değil mi anneciğim? Su akıyor görüyor musun? Aa! Gel bakalım. Gel. Aa, git şuraya da bak. Bak oraya da bakabilirsin anneciğim. Oraya da bakabilirsin. Hadi gidip bakalım. Hadi gel. Gel gel oraya gel. Gel anneciğim. Aa. Aa. Miraç Poyraz gel anneciğim. Hadi gel gidelim. Gel anneciğim. Hadi git. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Hadi gidelim. Biz gidiyoruz. Hadi gel. Gel bakalım. Anneciğim ne yapıyorsun sen Eymen Ayaz? Sen dereye taş mı atıyorsun anneciğim? At bakalım. Taş mı sektiriyorsun? Ama o kocaman bir taş. Eymen Ayaz anneciğim. At bakalım bir tane daha. Miraç Poyraz da taş atacak şimdi. Anneciğim. Taş mı attın sen de? Aferin sana. Eymen Ayaz çok hızlı atıyor taşları. Miraç Poyraz anneciğim. Hadi at taşını anneciğim. Aferin sana. Hadi gidelim. Bir daha mı atacaksın? Hoppala. Hadi gel bakalım. Miraç Poyraz anneciğim burası çamurlu yol. Nasıl geçeceğiz buradan? Eymen Ayaz nasıl geçeceksin anneciğim? Çamura saplandık biz. Miraç Poyraz anneciğim şimdi de taşların arasına girdik. Biz nasıl gideceğiz? Aa, biz nasıl gideceğiz bu yoldan? Miraç Poyraz anneciğim. Eymen Ayaz.
At bakalım taşını. Hadi atın bakalım. Anneciğim burası çok taşlı. Düşeriz ama biz buradan. Aa Eymen Ayaz anneciğim kocaman taşı attın sen. Hadi gidelim biz. Hadi biz gidiyoruz. Miraç Poyraz anneciğim. Ne yapıyorsun sen? Nerelere geldik biz böyle anneciğim? Dikenler var. Çok dikkatli olmalısın. Batabilir anneciğim. Aa! Abi nereye gitti ya öyle hemen? Hadi sen de kurtar kendini bu dikenlerden anneciğim. Hadi çabuk olalım gidelim. Kocaman bir diken var burada. Bak Miraç Poyraz kocaman. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz biz, devam ediyoruz yolculuğumuza. Hadi bakalım. Miraç Poyraz çok susamış. Çok zorlu bir yolculuktan geldik. Değil mi anneciğim? Miraç Poyraz çok mu susadın anneciğim? İç bakalım sen suyunu. Abi nereye gitti? <gasps> Eymen Ayaz. Anneciğim sen ne yapıyorsun orada? Aa. Miraç Poyraz sen nereye gidiyorsun anneciğim? Görüyor musunuz çocuklar? Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Miraç Poyraz da düştü. Her yer dikenlerle dolu, taşlarla dolu, çimenlerle dolu. Her yer yemyeşil olmuş. Biz adım atacak yer bulamıyoruz. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz buraları?
Anneanne nerede?
Eymen Ayaz anneciğim.
Anneanne nerede? Nerede?
Eymen Ayaz. Miraç Poyraz gel anneciğim. Çok dikenli orası, gördünüz mü çocuklar? Miraç Poyraz düştü. Diken battı eline. Miraç Poyraz korktu birazcık. Çünkü her yer dikenlerle dolu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin lütfen. Hepinize teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz.